Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere nasıl metamask kullanabilirsiniz onu anlatacağım. Metamask öncelikle nedir? Kısaca bir kripto varlık cüzdanıdır. Hemen nasıl yapıldığına geçelim. Bu MetaMask'ı hangi şeyler destekliyor? Hemen kendi sitesinden açıp bakalım. MetaMask'ı Android telefonunuza veya iOS telefonunuza yükleyebilirsiniz. Ve desteklediği tarayıcılarda Chrome, Firefox, Brave ve Edge. Tabi mesela Chrome'un şeyli versiyonları oluyor. Modlanmış versiyonlar oluyor. Onlarda da çalışıyor. Mesela Chromium'da çalışıyor. Ben bugün orada göstereceğim. Diğer 3 tane tarayıcıyı zaten halihazırda kullandığım için onları kapatmamam gerekiyor. İsterseniz Firefox'u Chrome mağazadan falan bulmakla uğraşmamaktansa Google'a direkt MetaMask yazıp bu siteye gelebilirsiniz. Buradan install MetaMask'a basınca zaten direkt otomatik size sayfasına gönderiyor. Buradan Chrome'a ekleye basıp ekleye basıyoruz ve eklenmesini bekliyoruz. Şu an yükleniyor. Zaten 15-20 MB bir şeydi sanırsam. Evet, şu an kuruldu. Buraya geldi. Buraya geldi. Biz bunu burada eğer sabit tutmak istersek buradaki ataç işaretine basıyoruz. Sürekli burada asılı kalıyor. Burada yapmamız gereken basit şeyler var. Buradan hemen başlaya basıyoruz. Ve karşımıza iki seçenek çıkıyor. Eğer sizin hali hazırda bir adet MetaMask hesabınız varsa, cüzdanınız varsa Import Wallet'a basıp buradan No Thanks'e basabilirsiniz. Bu ne oluyor? İşte basit verileri MetaMask'a gönderiyor. Bu da işte MetaMask'ın gelişmesine yardımcı oluyor. İstatistiksel falan. Ben genellikle izin vermiyorum. Buraya önceden olan key'inizi yazıyorsunuz. Buraya şifrenizi. Şimdi ben size bu videoyu izliyorsunuz, zaten kullanmayı bilmiyorsunuzdur. Buradan Create a Wallet diyoruz. Yani yeni bir cüzdan oluştur. Buradan yine No Thanks'e bastık. Burada bize şifre soruyor. Şifremize girdikten sonra kullanıcı sözleşmesini okuduma basıyoruz ki okumadık. <laughs> Oluştura basıp oluşturduk. Burada kısaca bir video izletiyor. Bunu geçin. Burada Secret Recovery Phrase yazıyor. Phrase yazıyor. Bu ne oluyor? Buradaki kelimeler sizin asla ama asla kaybetmemeniz gereken kelimeler ve kimseye vermemeniz gereken kelimeler. Bu kelimeler ne? Genelde 12 tane oluyor. Hepsi birbirinden farklı. Bütün kullanıcıların farklı kelimeleri var. Bunları size rahatça gösteriyorum çünkü ben bu cüzdanı kullanmayacağım. Buradaki kelimeleri mutlaka bak bence elektronik ortamda saklamayın. Eğer burada yüklü bir miktar para saklayacaksınız, elektronik ortamda saklamayın. Mesela telefonla fotoğrafını veya SS'ini çekmeyin. Bunu bir kağıt kaleme yazıp not edin. 3-5 yere not edin hatta. Cüzdanınıza koyun, işte ne bileyim çekmecenize koyun. Ben öyle yaptım. Bu kelimeler dediğim gibi bizim kurtarıcı kelimelerimiz. Az önceki kısma, yani her cüzdanımıza erişmek istediğimizde farklı bir cihazdan veya farklı bir tarayıcıdan bu kelimeleri bize soracak. Cüzdanımızın şifresini unutsak da yine bu kelimeler sayesinde kurtarabiliyoruz. Buradan Next'e basıyoruz kaydettik diye. Ben bunu fotoğrafını çekeceğim şimdilik.
Siz de not ettikten sonra Next'a basıp az önceki kelimelerin sıralamasını yazıyoruz. Ben hemen yapıyorum. Bunları yaptıktan sonra Confirm'e basıyoruz. Ve cüzdanımız oluşturuldu. Tamam'a basıyoruz. Ve şu an gördüğünüz gibi MetaMask'ın ana sayfasına geldik. Buradan varlıklarımızı görüntüleyebiliyoruz. Şu an mesela bu Ethereum mainnet'i. Buradan size ağlar eklemeyi de göstereceğim. Burada activity kısmımız var. Bu arada bu yani sürekli kalan bir şey değil. Cüzdandan çıkış yaptığınızda, daha doğrusu yani cüzdanı komple sildiğinizde, MetaMask'ı silersiniz veya başka bir tarayıcıya girerseniz, başka bir bilgisayardan girerseniz bunlar siliniyor. Yani gözükmüyor. Sadece o bilgisayardan yapılan işlemleri gösteriyor. Burada bizim hesap adresimiz var. Mesela birisi sizden hesap adresi istediğinizde bunu atmanız gerekiyor. Veya işte kendinize de para gönderirken mesela Binance'den buradaki adrese göndermeniz gerekiyor. Ancak burada dikkat etmeniz gereken çok önemli bir şey var. Hangi network'te, yani ağda olduğunuz. Mesela şu an biz Ethereum ağındayız. Yeni ağ eklemek istersek burada bu kısımdan eklemeniz zor olacaktır. Yeni ağ ekle dersiniz. Gerçi zaten direkt size bu sayfaya atıyormuş. Önceden bu sayfaya atmıyordu. Biz eğer bir yeni ağ eklemek istersek mesela atıyorum Polygon ağını eklemek istiyoruz. Mesela biz NFT üretirken, bu arada NFT üretmeyle ilgileniyorsanız kanalıma bakabilirsiniz. NFT üretmeyle alakalı bir sürü videom var. Gerçi çok yok ama devamı daha gelecek. Nasıl eklendiğini merak ediyorsanız direkt Google'a bu şekilde yazabilirsiniz. Ve mesela hangi siteli, mesela bu Medium sitesinde çok güzel anlatıyor. Daha doğrusu anlatma değil, bilgileri veriyordu. Bize burada gereken bazı bilgiler var adresi ekleyebilmek için. Aşağıya inelim. Ve buradaki bilgiler gerekiyor bize. Network name'imiz Polygon. Bunu kopyalamamız gerekiyor. Network name'e yapıştırdık. Burada new RPC URL'miz var. Bundan da 4 tanesinden bir tanesini kopyalayabiliriz. Direkt ben en yukarıdakini kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. Sonra chain ID'miz var. 137'ymiş. Buraya yapıştıralım bunları. Ve sonra da Block Explorer. Bu da işte ağ keşfedicimiz. Nasıl anlatabilirim bunu? Bu da mesela bir işlem yaptınız. Bunları görüntüleyebildiğiniz yer. Buradan Save'e basıyoruz. Ve artık Polygon ağındayız. Bu yukarıdaki şey değişti sanırsam. Bakayım buraya yapıştırınca gelmiş. Evet. Öncekiyle aynı mı diye bakıyorum. Öncekiyle aslında aynıymış. Polygon ağındaki ile Ethereum ağındaki, ancak diğer ağlarda da aynı mı onu bilmiyorum. Onu kesinlikle kontrol edin. Bu şekilde yeni bir ağ ekleyebilirsiniz. Para nasıl gönderebilirsiniz? Buradan send'e basmanız gerekiyor. Buraya adresimizi giriyoruz. Mesela kendi adresimi girdim.
Buraya göndermek istediğimiz miktarı giriyoruz. Ve direkt Next'a basıp sonra da karşımıza onaylama çıkıyor. Oradan onaylıyoruz. Swap yapabiliyoruz. Bu swap ne oluyor? Bir coin'i başka bir coin'e çevirebiliyoruz. Mesela buradan basıyoruz. Ben bu arada bunu çok kullanıyorum. <clears throat> OpenSea'de Polygon ağı üzerinden ben NFT'lerimi satıyorum. Bunu da BET olarak geliyor. Yani Polygon ağının üzerindeki Ethereum olarak geliyor. Bunu tabii ki Matic'e çevirip çekmek gerekiyor Binance'e. Buradan swap'a basıp tabii yukarıda bende BET oluyor. Aşağıda da Matic yapıyorum. Buraya bilgilerimizi giriyoruz. Kaç tane çevirmek istediğimizi. Receive swap'a basıyoruz. Sonrasında bize gereken bilgileri söylüyor zaten. 0.32 şu an ağ masrafı varmış. Metamask kullanım videomuz bu kadardı. Eğer siz buradan çıkış yapmak isterseniz yapmanız gerekiyor. Metamask'tan çıkış yapmak için. Çıkış yapma diye bir şey yok Metamask'ta da, o özellik yok. Buradan direkt gelip eklentiyi kaldırmamız gerekiyor. Eklentiyi kaldırınca cüzdanımızdan çıkış yapmış oluruz. Tekrar eklentiyi kurup başka bir hesaba giriş yapabilirsiniz. Bu videoluk bu kadardı. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer video işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan başka sorular olursa açıklamalar kısmında, yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Dediğim gibi sizi kanalıma bekliyorum. Kanalımda NFT hakkında videolar var. Ve Türkiye'nin, bak gerçekten Türkiye'nin en büyük NFT üretim videosu gelecek. En detaylı her şeyi içeren videosu gelecek. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.